UEFA kupasını sen getirdin Türkiye'ye. Cimbom'la kafa tuttun Avrupa'nın devlerine. Dünyanın sonu değil koyalım insaf Fener'e. İmparator kuruldu ölene kadar seninle. Şampiyonlar Ligi'nde tarihler yazmasam bile, bu sene Süper Lig'de şampiyon olmasam bile, Fener'den 6 değil 60 tane yesem bile, ne olursan ol Cimbom bu taraftarın seninle. İstersen altın gol at, istersen şaibeler yap, İstersen bıçak dolar, istersen yumurtalar at, İstersen meşale yak, yakmasını bilmesen de, orospu çocuğusun Fenerbahçe bu alemde. Şampiyon Cimbom.